Alanı şimdi abdest alsa bile abdest alması lazım. Çünkü nerede kafası
Tamam abi, su kaynadı.
Kaynadı mı?
Hı hı. Bizi çekme abi ya.
Son işte. Abi de çiçeğin başına sen beni çek son. Semaverin karşısında böyle. Ya kısmet bir daha.
İnşallah. Dur dur. Bunun markası ne abi?
Nokia
Kaça kaç?
E65.
Ha.
Mesela getirelim şöyle. İşte. Son vuruşu yapalım. Bunun başına da bir iki şiir koyacağım. Sonuna da.
Murat abi böyle her zaman gelebilirsin. Ekibi topla gel abi.
Daha geldi.